Değerli dostlar, bugün sizlere bağışıklık sistemimizin en güçlü doğal savunma proteinlerinden biri olan laktoferrinden bahsedeceğim. Lactoferrin, anne sütünde bol miktarda bulunan, vücudu enfeksiyonlara karşı koruyan çok özel bir proteindir. Özelliği şu, kötü bakterileri baskılarken iyi bakterileri artırır. Yani hem doğal bir antibiyotik gibi çalışır hem de bağırsak florasını güçlendirir. Nasıl etki eder? Birincisi, zararlı bakterilerin duvarını parçalayarak çoğalmalarını engeller. İkincisi, bakterilerin büyümesi için gerekli olan demiri bağlar ve onlara adeta açlık çektirir. Üçüncüsü de iyi bakterilerin vücuttaki seviyesini artırarak bağışıklığı güçlendirir. Bu yüzden lactoferrin özellikle antibiyotik direnci arttığı günümüzde bilim insanlarının çok ilgisini çekiyor. Japonya'da çocuk doktorları yıllardır viral ve bakteriyel enfeksiyonlarda kullanıyor. Amerika'da kemoterapi alan ya da bağışıklığı baskılanmış hastalara öneriliyor. Avrupa'daki çalışmalarda bile lactoferrin kullanan hastalarda daha az yan etki görüldüğü raporlanmış durumda. Peki ne zaman alınmalı? Hastalığın başlangıcında almak en yüksek faydayı sağlıyor. İsterseniz koruyucu amaçla monolaurin gibi antiviral doğal maddelerle de birlikte kullanılabiliyor. Sonuç olarak dostlar, lactoferrin iyi bakterilere zarar vermeden bağışıklık sistemini güçlendiren, modern tıbbın giderek daha fazla önem verdiği çok değerli bir destek.